Şimdi zor bir konumdayım, takdir edersiniz. Her şeyi açık açık size izah edemeyebilirim. Neden? Çünkü bu sistemin içerisinde bir memurum ben. Bu sistemin içerisinde bir görevliyim ben. Bu sistemin içerisinde görevli olduğum için sistem bana diyor ki sen evet her ne kadar Müslümansan da, her ne kadar bu insanlara dini anlatacaksan da bana zarar verecek bir yapıda anlatım yapma diyor. Beni rencide edecek, beni aşağılayacak, beni hakir görecek, beni ortadan kaldıracak bir anlatım tarzı içerisine girme. Velev ki bu Kur'an'da olsun beni ilgilendirmez diyor. Onun bakış açısı o. Çünkü niye? Sistem laik bir sistem. Sistem Kur'an'ı referans alan bir sistem değil.
Şimdi öncelikle diyor ki yani konuşmaya başlarken tabii diğer yani samimiyetine niye inanıyorum dediğim şundan kaynaklanıyor. Diğerleri gibi değil. İçinde bulunduğu durumu açıkça söylüyor. Diyor ki şimdi ben zor konumdayım diyor. Her şeyi açık açık izah edemeyebilirim. Bu sistem içerisinde bir memurum ben sonuçta. Bana zarar verecek, bana zarar verecek, beni rencide edecek anlatım tarzı içine girme diyor sistem diyor. Yani konuşabilirsin ama sistemi rencide etmeyeceksin diyor. Velev ki bu Kur'an'da olsa bile, yani Kur'an'da bir hakikat olsa bile ben sistemin içerisindeki bir memurum. Öyle her istediğimi anlatamam çünkü sistem diyor ki her öyle her önüne geleni anlatamazsın e, diye. Diyor ki şimdi e, devam etmiş hocamız. Sistem laik sistem diyor. Kanunlar, kurallar Kur'an'a göre çıkmıyor. Kur'an referans alınmıyor diye anlatıyor. Yani bu şekilde devam ediyor, sonra konuşmasının içerisine giriyor. Bu mukaddimeyi niye yapıyor? Bu mukaddimeyi şundan dolayı yapıyor. Yani diyor ki insanlara ben size bazı hakikatleri anlatmak istiyorum ama sonuçta ben de bu sistemin bir memuruyum. Ben diyor bu sistemin bir memuru olduğum için benim öyle her şeyi açık açık söylemem mümkün değildir. Çünkü sistem diyor benim sana verdiğim minberden veya yetki, sana verdiğim yetkiyle beni rencide etmeden, bana aykırı olmadan konuşacaksın. Velev konuşacağın konu Kur'an-ı Kerim'in içerisinde olsa bile. Şimdi ben de bu hocaya diyorum ki bu hoca kardeşimize, yani ırk bağıyla kardeş olduğumuz, toplum bağıyla, millet bağıyla kardeş olduğumuz bu hocaya diyorum ki Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki اِنَّ الَّذ۪ينَ يَكْتُمُونَ مَا أَنْزَلْنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ وَالْهُدَى مِنْ بَعْدِ مَا بَيَّنَّاهُ لِلنَّاسِ فِي الْكِتَابِ اُولَٰئِكَ يَلْعَنُهُمُ اللّٰهُ وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ. Bizim kitapta apaçık bir şekilde insanlara açıkladığımız delilleri ve hidayeti insanlardan gizleyenler var ya, işte Allah ve bütün lanet edicilerin laneti onların üzerindedir diyor.
Yani Diyanet bir konuyu anlatmayacaksın diyebilir sana. Sen diyorsun ya velev Kur'an-ı Kerim'de olsa bile. Eğer Kur'an-ı Kerim'in içerisinde olan bu hüküm Allah'ın apaçık insanlara anlattığı meselelerdense sen bunu gizlemiş olduğun zaman veya bir başkası bunu gizlemiş olduğu zaman ayet-i kerimedeki bu tehditle karşı karşıya gelir. Ve Allah azze ve celle bu tip insanlara tövbe şartı olarak da diyor ki اِلَّا الَّذ۪ينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَبَيَّنُوا فَاُولَٰئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Şunlar bundan müstesnadırlar. Tövbe eden, bozduğunu ıslah eden, bozduğu kadar insanlara hakkı anlatan ve beyyenu ve yanlışlarını da insanlara beyan edenler, işte ben onların günahlarını affederim, ben günahları çokça bağışlayan, tövbeleri kabul edenim diyor. Bence bu ayet-i kerimeyi bir düşün. Yani Kur'an-ı Kerim'de var olan bir hakikati insanlara bir alimin veya hocanın anlatmaması bile Allah Azze ve Celle'nin yanında bu kadar ağır bir cürümdür. Allah Kur'an'da bize İsrailoğullarını anlatıyor. İsrailoğullarını bize niye anlatıyor kardeşlerim? İsrailoğullarına lanet okuyalım, onlara hakaret edelim, kötü pis siyonistler diyelim diye mi bize anlatıyor? Hayır. Allah Azze ve Celle onların düştüğü yanlışlara düşmeyelim. Onların hayatlarından kendimize dersler çıkaralım diye bize anlatıyor. Ali İmran suresinin sonlarında Allah diyor ki وَاِذْ أَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ. Hani hatırla, senin Rabbin İsrail oğullarından söz almıştı. Kimi kastediyor kardeşlerim burada? İsrail oğullarının alimlerini kastediyor. Allah İsrail oğullarından kendisine kitap verilen, alim olan insanlardan Allah Azze ve Celle söz almıştı. Peki ne sözü almıştı kardeşlerim? لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ. İnsanlara apaçık bir şekilde anlatacaksınız ve insanlardan gizlemeyeceksiniz. Ve bu ayet, ayet-i kerimenin bu kısmı insanlara açık bir şekilde anlatacaksınız, açıklayacaksınız ve gizlemeyeceksiniz ayeti iki tane tekidi içerisinde barındıran bir ayet-i kerimedir. Birincisi Allah burada mahzuf bir kasemle yemin etmiştir. لَتُبَيِّنُنَّهُ'nun başındaki lam mahzuf olan bir kasemin cevabı için gelen lamdır. Yani Allah'a yemin olsun ki bunu insanlara açıklayacaksınız. Ve ayet-i e, fiili muzarinin sonunda gelmiş olan şeddeli nun, bu da tekit için gelmiş olan nundur. Yani adeta Rabbimiz şöyle söylüyor: Allah'a yemin olsun ki ve muhakkak ki siz bunu insanlara açıklayacaksınız, insanlardan gizlemeyeceksiniz. Allah bütün ilim adamlarından ve hocalardan bu sözü almıştır. Kim bir kürsüye oturup insanlara din anlatıyorsa, kim bir minbere çıkıp insanlara din anlatıyorsa Allah'a bu sözü vermiştir. Sen bunu yapmak zorunda değilsin. Adamın biri peygamberimizin yanına geldi. Sahihinde Enes'in hadisini biliyorsunuz. Talha İbni Ubeydullah'ın hadisini biliyorsunuz. Arabi geldi. Ey Allah'ın Resulü, İslam nedir dedi. Allah seni neyle gönderdi dedi. Peygamber ona beş şey söyledi. Kelime-i şehadet, namaz, oruç, zekat, hac.
Adam dedi ki vallahi ne arttırırım ne de eksiltirim. Kısaca söyledim hadisi. Adam gittikten sonra aleyhissalatü vesselam dedi vallahi doğru söylemişse kurtuluşa ermiştir. Sen de bir Müslüman olarak diyebilirsin mücadele bana göre değil, sabır bana göre değil, hicret bana göre değil, tebliğ, cihat bana göre değil. Ben evimde otururum, tevhidimi yerine getiririm, ibadetlerimi yaparım yeter. Bu senin hakkındır. Kimse seni bu konuda kınayamaz. Ama toplumun önüne geçip topluma din anlatmaya başlamışsan sen kabul etsen de etmesen de sen alemlerin Rabbi olan Allah'a söz vermişsin demektir. Açıklayacağım ya Rabbi ve bunu gizlemeyeceğim diye. Ve Allah ne diyor onlara? فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ زُهُورِهِمْ. Onu ellerinin, el, onları sırtlarının arkasına at, attılar diyor. Yani kitabı sırtlarının arkasına attılar. Tabi bu bir kinaye. Yani Yahudiler kitabı geriye fırlatmadılar böyle. Onunla amel etmeyince, onun hükümlerini insanlara anlatmayınca kitabı sırtlarının arkasına atmış gibi oldular. وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Az bir paha karşılığında onu sattılar. Yani yöneticilerle iyi geçinmek için, zengin adamlarla iyi geçinmek için, halktan sesi çok fazla çıkan, cıngar çıkaran tiplerle iyi geçinebilmek adına az bir dünyalık karşılığında Allah'ın ayetlerini sattılar. Allah diyor ki sattıkları şey ne kötü bir şeydir. Çünkü karşılığında cenneti sattılar. İnsanların rızasını aldılar, evet doğrudur ama Allah'ın rızasını sattılar. İnsanların yanında değeri aldılar, doğrudur ama Allah'ın yanındaki değerlerini ayaklar altına aldılar. İnsanlar belki onlara zarar vermedi, eziyet etmedi, doğrudur ama Allah'ın azabına düşer oldular. En büyük eziyete müstahak oldular. Onun için ilim adamı konumunda olan insan Allah'ın ayetlerini anlatmak ve gizlememek durumundadır. E, Diyanet de buna müsaade etmiyor. Ve bu hoca yani bu samimiyetini devam ettiriyor. Diyor ki kardeşlerim, Maide kırk dördüncü ayet-i kerime doğrudur diyor. Yani diğerlerinin yaptığı gibi fıkra anlatmıyor en azından. Yani hani kendine profesör diyen adamların yaptığı gibi fıkra anlatmıyor. Maide kırk dördüncü ayet-i kerime doğrudur diyor. Fakat diyor bu insanlar bunu anlamaya hazır değiller. Bu insanlar bunu anlatmaya, bunu insanlara anlatmamıza hazır değiller. Gerekçesini de anlatıyor aynı zamanda. Sen şimdi diyor meydanlara siyasi bir parti mitingi desen bir sürü insan toplanır. Ama diyor sen Maide kırk dört pankartını açsan gel açalım diyor. Hani açalım hiç kimse gelmez diyor arkamızdan. Ben zamanında cezaevine girdim diyor. Asıl meseleye geliyoruz şimdi. Ben zamanında cezaevine girdim diyor. üç yüz on ikiden yargılandım. Bir tane insan benim ziyaretime gelmedi diyor. Bizim kurumumuzda çalışan hocalardan hiç kimse beni ziyarete gelmedi. Hatta diyor çaycının biri beni ziyaret etmek istedi diyor. Et, etmek istemiş, adresimi falan soruyormuş. Amir çağırmış yanına, fırçalamış diyor. Sen demiş ne yaptığını zannediyorsun? Adam üç yüz on ikiden yargılanıyor, başına bela alacaksın diye. E vallahi hocam sen dini taviz olaraktan din edinmiş olan insanlarla beraber olursan, onların içinde yer alırsan elbette seni satarlar. Ben dört sene cezaevinde yattım. Bu hocaya söylüyorum. Dört sene cezaevinde yattım.
En yakın cezaevi benim evime üç saatti. Kandıra'da yattım, Edirne'de yattım, Van'da yattım. Van ile İstanbul'un arası otobüs yoluyla yirmi dört saattir. Her hafta benim kardeşlerim benim görüşüme geldiler. Her hafta benim kardeşlerim benim görüşüme geldiler. İstanbul'dan kalkıp geldiler. Konya'dan kalkıp geldiler. Diyarbakır'dan kalkıp geldiler. Ama her hafta benim görüşüme geldiler. Ben hiçbir hafta görüşe gelmedim ve ben görüşe gelmeyin dememe rağmen. Yani yol çok uzaktır, yol çok zahmetlidir, yol çok masraflıdır. Allah'tan korkun. Bana kitaplarımı gönderin kafi. Her hafta görüşe gelmenize gerek yoktur dememe rağmen benim kardeşlerim olur mu öyle şey dediler. Her hafta görüşe geldiler. Senin görüşüne birileri gelmemişse gel bizim kardeşimiz ol. Bak bakalım cezaevine düştüğünde seni sahipsiz bırakıyor muyuz? Gel bizim kardeşimiz ol. Bak bakalım sen cezaevine düştüğünde biz oraya gelmek isteyene efendim bu adam üç yüz on ikiden üç yüz on beşten yargılanıyor. Bu adama gitmeyin mi diyoruz? Yoksa her sohbetimizin sonunda tutuklularımız, şehitlerimiz ve bunların çocukları bizim namusumuzdur. Ve biz bunlara sahip çıktığımız oranda namus sahibi oluruz. Bunlara sahip çıkmadığımız oranda namusumuzdan, şerefimizden bir şeyler harcamış oluruz diye Müslümanları teşvik ediyor mu bizim amirlerimiz, abilerimiz, hocalarımız, yoksa etmiyor mu? Gel bak bakalım.